Merhaba, GittiGidiyor Excel ile toplu ürün listeleme eğitimine hoş geldiniz. Toplu ürün yükleyebilmek için üye girişi yaptıktan sonra hesabın menüsünün içerisinde yer alan ürün yönetimi seçeneğine tıklamalısınız. Açılan sayfadaki toplu ürün yükleme seçeneğine tıkladıktan sonra gelmiş olduğunuz alanda örnek dosyayı indir seçeneği üzerinden doldurmanız gereken Excel dosyasını bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Açılan Excel dosyasındaki alanları kullanım kılavuzundaki talimatlara göre doldurabilir, dosya seç ve dosya yükle alanları üzerinden hazırladığınız dosyayı yükleyebilirsiniz. Toplu ürün yükleme sayfasındaki kategori bul alanı ise Excel içerisindeki ilk sütunda ürünün listelenebilmesi için zorunlu kılınmış, doldurulması gereken bir alandır. Öncelikle GittiGidiyor'da satış yapılmak istenen kategori tespit edilmelidir. Bunun içinse her sayfanın üzerinde bulunan Satış Yap bölümü kullanılabilir. Satış Yap bölümü üzerinden kategori seçim ekranına gelebilirsiniz. Burada kategori ağacı üzerinden satış yapmak istediğiniz en alt kırılıma ulaşır, en alt kırılım bilgisini kategori bul alanına girerek kategori koduna erişebilirsiniz. Örneğin giyim ve aksesuar, üniforma seçeneğini tıkladıktan sonra devam et butonu aktif olduysa en alt kırılıma ulaşılmış demektir. Kategori bul kısmına üniforma yazarak seçiminizi yaptıktan sonra kategoriyi ve kategori kodunu görebilirsiniz. Daha sonrasında bu kategori kodunu kopyalayarak Excel dosyası içerisinde ilgili alana yazabilirsiniz. Stock No, ürünün takip edilebilmesi için satış yapıldıktan sonra sizlere gönderilecek olan takip kodudur. Ürün başlığı maksimum yüz karakter içerebilir. Alıcıların ürün ve arama sayfalarında görebilecekleri bir alandır. Açıklama kısmı minimum on beş karakter içermelidir. H T M L içeriği kullanabilirsiniz. Fotoğraf bölümü için görsellerinizin resim upload sitelerine veya kendi hostunuza yüklenmiş olması ve elinizde buradaki gibi bir U R L bulunması gerekmektedir. Ürün içerisine minimum bir, maksimum sekiz fotoğraf ekleyebilirsiniz. Sayfa düzeni no her zaman beş olarak girilmeli, katalog no, katalog detay aktif olarak kullanılmayan bir alan olduğu için boş bırakılmalıdır. Ürün formatı F veya S olabilir. F formatlı ürünler sabit fiyat, S formatlı ürünler de mağaza formatı anlamına gelmektedir. İkisi arasındaki fark, sabit fiyat formatlı ürünler en fazla sadece on gün süreyle listelenebilirken, mağaza formatlı ürünler otuz, altmış, yüz seksen ve üç yüz altmış gün olarak listelenebilir.
Hemen al fiyatı, ürünlerin alıcılar tarafından satın alabileceği fiyatlardır. Sağ tarafındaki piyasa satış fiyatı ise doldurulması zorunlu bir alan değildir. Doldurulduğu takdirde ürün fiyatının üzerinde üstü çizili bir şekilde indirim bilgisi göstermek için kullanılır. Süre sütunu ise ürün formatına bağlı olarak girilebilecek bir alandır. Ürün formatı F ise en fazla on gün süre, S ise otuz, altmış, yüz seksen ve üç yüz altmış seçeneklerinden bir tanesi girilmelidir. Ürün adedi stok miktarı anlamına gelmektedir. Şehir No, ürünün kargolanacağı, tarafınızdan kargoya teslim edileceği şehrin plaka kodudur. Kullanma kılavuzu üzerinden detaylara ulaşabilirsiniz. Kargo ölçüleri veya kargo dizisinden herhangi birinin girilmesi zorunludur. Kargo şirketleri bölümü için gidebileceğiniz tüm kargo şirketlerine kullanma kılavuzu üzerinden ulaşabilirsiniz. Kargo ücreti alanına B, S veya O değerleri girilebilir. O, online teslimat, S, ücretsiz kargo satıcı öder, B, alıcı ödemeli kargo seçenekleridir. S ve O seçeneklerinde herhangi bir kargo ücreti belirtmenize gerek yoktur. Yalnızca kargo firması ismi girerek işlem sağlayabilirsiniz. Birden fazla kargo girişlerinde ise virgülle diğer kargo firmasının ismini belirtmeniz yeterli olacaktır. B girişlerinde ise kargo ücretinin belirtilmesi zorunludur. Neye göre belirtileceği de gönderi yapılacak alanlar üzerinden belirlenecektir. Bu alanda da iki giriş yapılabilir. Birincisi City, diğeri ise Country girişidir. City, şehir içi gönderimler içindir. Yani sadece şehir no kısmında girdiğiniz ile göre sipariş verilebilir. Country ise tüm Türkiye'ye kargolanacak ürünler demektir. Sadece city gönderilerinde, yani şehir içi gönderilerinde kargo firması tire şehir içi kargo ücreti girilmelidir. Country gönderilerinde alıcı öder girişlerinde kargo firmasının ismi tire şehir içi gönderim ücreti tire tüm Türkiye gönderim ücreti belirtilmelidir ve küsurat var ise nokta ile ayrılmalıdır. Virgül ile bir diğer kargo firmalarının girişi yapılabilir. Gönderi yapacağınız zaman satış formu üzerinden kontrol edilmelidir. Burada kategori üzerinden birçok giriş yapılabilir. Örneğin aynı gün, ertesi gün, iki üç gün, üç yedi gün, on beş gün ve yirmi bir gün gibi seçenekler bulunmaktadır. Bunlara kullanma kılavuzu üzerinden ulaşabilirsiniz. Kategori seçim ekranında üniformayı tespit etmiştik. Devam et butonuna tıkladıktan sonra seçenekli satışı seçelim ve kargo seçimini yaptıktan sonra kontrol etmemiz gereken alana ne zaman kargo teslim edeceksiniz kısmından ulaşalım.
Üniforma kategorisi özelinde aynı gün, ertesi gün ve iki üç gün içinde kargo seçenekleri bulunmaktadır. Her kategori özelinde bu bölüm kontrol edilerek gönderi yapacağınız zaman alanına giriş sağlanmalıdır. Ürün seçeneği alanına ise satış formunda yer alan Evet Var butonu üzerinden gelebilirsiniz. Bu bölümde ürüne ait özelliklerin ve değerlerin kontrol edilerek girişi yapılmalıdır. Bu alandaki sıralama, seçenek ismi, seçenek değeri, stok miktarı, stok kodu ve renge ait görsel şeklinde gitmektedir. Ürün özelliği kısmında ise seçeneksiz satışa geldiğimizde kontrol edilmesi gereken kısım ürün özellikleri seçin alanıdır. Dikkat edilmesi gereken konu özellik isimlerinin ve girilebilecek değerlerinin büyük, küçük, boşluk gibi uyumluluklarının ürünle birebir olmasıdır. Ürünlerinizin üretici parça numarası ve global ticari öğe numarası bulunuyorsa bu alanlara giriş yapabilirsiniz. Yeni Katalog No başlığında yer alan kataloglu ürünlerin girişi sırasında katalog I D'sinin girilmesi gerekir. Örneğin kategori seçim ekranında bilgisayar, tablet, dizüstü bilgisayar seçimi sonrasında marka ve model belirttiğiniz kategoriler aslında kataloglu yapıya sahiptir. Örneğin Apple MacBook on iki inç modeli için GittiGidiyor'da bir katalog I D'si bulunmaktadır. Ürünün girilebilmesi için değerin de bu alana kaydedilmesi gerekmektedir. Henüz yeni Katalog No bölümüne web üzerinden erişemediğiniz için kataloglu yapıya sahip ürünler listeleyecekseniz, müşteri hizmetlerimize katalog bilgilerini ileterek listelemek istediğiniz ürünün katalog I D'sini öğrenebilir ve bu alanları doldurabilirsiniz. En son aşamada kontrol ederek dosyanızı kaydedebilir ve kaydettikten sonra toplu ürün yükleme sayfasındaki dosya seç alanı üzerinden dosyanızı seçebilir ve dosya yükle butonuna tıklayabilirsiniz. Dosya başarıyla yüklendi ibaresinden sonra bir kez daha toplu ürün yükleme sekmesine tıklayarak hatalı listelemeler kısmı kontrol edilmelidir. Çünkü az önceki dosya başarıyla yüklendi uyarısı yüklemek istediğimiz dosyanın GittiGidiyor'a aktarıldığı anlamına gelmektedir. Ürünlerde hata olup olmadığını kontrol etmeyen bir uyarıdır. Bu sebeple tekrar toplu ürün yükleme sayfasına giderek hatalı listelemeler kısmı kontrol edilmelidir. Dosyayı yüklemeden önce kategori kodunu değiştirmiş ve üniforma kategorisini eklemiştik. Sadece kategori kodunu değiştirdiğimiz ve ürün özelliklerini kategori özelinde değiştirmediğimiz için bu ürün hatalı listelemeler kısmına düşmüş oldu.
Hatalı listelemeler kısmına düşen ürünlerinizi görmek için dosyayı indir butonuna tıklayarak dosyayı indirebilir, en sağ tarafa giderek yapılan hatayı görebilir ve gerekli düzenlemeyi dosyanızda gerçekleştirebilirsiniz. Bu hataları da giderdikten sonra dosya yükleme işlemini tekrarlayıp ürünlerinizi yükleyebilirsiniz. Ürünleriniz başarıyla yüklendikten sonra listelenenler ve listelenmeye hazır ürünler kısmına düşecektir. Buradaki ürünlerinizi de dilerseniz tek tek, dilerseniz de sol taraftaki kutucukları işaretleyerek ödeme sepetine ekleyebilir ve toplu olarak satışa çıkartabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol satışlar dileriz.